En son proje okullarına neden karşı olduğunuzu anlatıyordunuz.
Proje okulları, proje okullarına karşıyız çünkü burası hem bir ayrıcalık şeyidir, yuvasıdır. Hem de Türkiye'den bir beyin göçünün şeyidir, kuluçkalandığı yerlerdir.
Hı.
Çok önemli. Yani Türkiye'nin beyin ihracatı proje okulları üzerinden yapılıyor. Alıyor burada İngilizce eğitim, bilmem ne, Fransızca eğitim, Almanca, çeşitli devletlere işte Alman liseleri açılıyor, İngiliz liseleri açılıyor, Amerikan liseleri açılıyor. Eskiden de var zaten. Aslında bunlar bizim şeyde Lozan'da falan bunlardan birkaç tanesi Lozan Antlaşması'yla hayatlarını kurtardılar. Yani Atatürk'ün falan da karşı olduğu okullarda. Ama şimdi üç beş tane okul değil, bin üç yüz mü dedin?
iki bin üç yüz tane proje.
iki bin proje okulu var. Yani bu, ha, buraları ne e, özel, imtiyazlı.
Toplamda da on üç bin lise var.
Ya ne yapalım? Bütün liseler, şu olur sanat okulları, meslek okulları, elektrikçiler, freziciler, tornacılar, ondan sonra falan filan bunlar için okullar yap. E, tamam anladım, Türkiye'nin bir e, üniversiteye gitmeyecek ama e, nitelikli iş gücü, ustalar falan yetiştirecek okullara ihtiyacı var. Ama burada işte Amerika'ya göndermek, Almanya'ya göndermek, Fransa'ya göndermek için böyle özel e, kuluçkalandırdığın yumurtalıklar falan olarak böyle okullar kur. Sonuç itibariyle bu beyinler Türkiye'de de kalmıyor. Ayrıca bu eşitsizlik niç ve bir tevhidi tedrisat diye de bizim bin dokuz yüz yirmi dört yılı üç dört Mart'ta çıkmış olan meşhur bir kanunumuz var. Yani bütün tedrisatın, öğretim ve eğitimin birliği diyelim.
Birliği.
Onu da bozan okullar bunlar. Onun için proje okullarına bir kere karşıyız Vatan Partisi olarak.
Karşı.
Şimdi proje okulları niye gündeme geliyor? İşte burada öğretmenler torpille tayin ediliyor diye bir görüş var. Ondan sonra ve, ve oradaki öğretmenler de öğrenciler üzerinde tabii bir nüfuza sahipler. Ondan sonra e, ve e, hakikaten bazı sendikalar da, hatta diyelim e, büyük sendikalar ne yapıyor? Evet diyor, burada torpil işliyor falan diyor.
Evet.
Ha, bunları biz Vatan Partisi olarak inceliyoruz. Ama torpille tayine karşı olduğumuz gibi, ama ondan önemlisi proje okullarına karşıyız. Proje okulları kaldırılmalı. Bunlar diğer düz liselere çevrilmeli. <clears throat> Düz liselerde hangi müfredat, hangi eğitim sistemi geçerliyse orada da onlar geçerli olmalı. <clears throat> Oraya ayrı öğretmenler. Bakın şimdi oralar o kadar imtiyazlı ki öğretmenleri de ayrı. Yani öğretmenlerin içinden de diyelim şey domates seçer gibi seçiyorsun. Ondan sonra proje okullarına götürüyorsun, koyuyorsun ve hayır öğretmen değil bu öğretmen diye bir kavga da yaratıyorsun. Onun için köklü çözüm proje okulları kalkmalı. Tek, hepsi aynı diğer liselerle eşit statü içerisinde olmalı.